Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın hayrı ve bereketi cümlenizin üzerine olsun arkadaşlar. Kıymetli dostlar. Bugün bayağı bir rampa tırmanacağız belli. Epey bir tırmanacağız. Yine güzel bir videoyla sizlerleyim dostlar. Neredeyiz? Gülnar'ın Meydancık Kalesi'ndeyiz. Burada bayağı bir tırmanış var belli. Gidip burayı merak ettim, geldim bir. Zaten Gülnar'daydım geçici bir şekilde bir arkadaşımın işine emaneten geldim. Gelmişken dedim buranın da videosunu alıp sizlere göstereyim. Tabii ben de bilmiyorum. Ama dilim döndükçe bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Göreceğiz, hep beraber bakacağız. Hadi hazırsak videoya geçelim. Evet dostlar, buradan bayağı bir zorlu tırmanış var. Buradan tıslaya tıslaya çıkacağız. Siz de bu videoyu izlerken emeğin karşılığı olarak ricamdır arkadaşlar. Videoya bir yorum, bir beğeni yaparsanız sevinirim.
Habire babalama, habire de bumba, habire babalama, habire de bumba, habire babalama, habire de bumba, bum. Habire babalama, habire de bumba, habire babalama, habire de bumba, habire babalama, habire de bumba, bum.
Evet dostlar, zorlu bir merdiven tırmanışını yaptık. Epey yüksekte burası. Zorlu bir tırmanışın ardından kaleye çıktık. Çıktık ama emin olun burası harabe ya. Hiçbir şey yok. Sadece taşlarından, evet, taşlarından eserler kalmış. <laughs> İyice, iyice yorulduk. Kalesi dediğimiz yere geldik. Meydancık Kalesi Gülnar'a 10 kilometre. Tabii Gülnar'ın da 10 kilometre güneyinde yer alıyor. Sarp bir tepenin 750 metre uzunluğunda ve 150 metre eninde düzlükte bir alanda inşa edilmiş. 1971 yılından itibaren bu yana Fransız arkeologlar burada bayağı o dönemlere ait, ilk çağlara ait, ilk çağlar dediğim milattan önce 7 ya da 6. yüzyıllarda Louvre'nin kalesi olarak, Louvre'nin kenti, aile kenti olarak biliniyor.
Kent milattan 5 ve 4. yüzyıl sonra Persler tarafından fethediliyor. 2 ve milattan önce 2 ve 3. yüzyıllarda Mısırlılar tarafından fethedilip önemli bir liman kenti güzergahının konumunu bulunduruyor içerisinde. Burası ondan sonra geç Roma dönemi zamanında tekrardan iskan olarak düzenlenmiş. Doğu eteği olan dediğine göre doğu bu taraf. Ama burada herhangi bir, inanın ben kabartmaya rastlayamadım. Burada Pers kralının mezarı varmış. Ama kayalarda çok değişik şekiller var. Büyük ihtimal vardır burada Pers kralının dediği gibi anlattığı şekilde. Kabartmalar falan mevcut diyor ama şu kale duvarlarda evet ufak tefek kabartmalar var ama bunlar şey değil sanki, o şu bir şeyin kabartması değil sanki bir yerin bağlantı kabart şekli gibi. Onu bir gezelim görelim. Gezdiğimiz zaman göreceğiz. İlk çağlarda buranın adı Kürsü olarak adlandırılmış. Burada tabii işte zamanla Mısırlılar, Persler, Mısırlılar ama ilk önce Perslerdeymiş. Sonra Mısırlılar, sonra Roma, daha sonra burayı Osmanlı Beydili Kalesi olarak adlandırılmış. Ondan sonra burası zamanla gördüğünüz gibi bu hale gelmiş. Yani ilk burası Babil Kralı. Evet. Burası Babil Kralı'na ait bir kaleymiş. Milattan önce 559 ya da 556 zamanında Pirindu Kralı Apansu'nun kendisine ait bir kale olduğunu düşünüyorum. Sonra Nargisar tarafından ele geçirilerek kale yıkılmış. Yani kale o dönemler yıkılmış. Meydancık Kalesi gerçek ismi Kürsü olarak geçiyor. Yani baktığım, araştırdığıma göre bu şekilde bir bilgilere ulaştım bu kale hakkında. Eksiklerim varsa da sizler yorumlarda düzeltin dostlar. Hani ben de buranın tarihini bilmiyordum. Ama Baktım, araştırdım. Tarihiyle ilgili bir şeyler. Hani buranın adı nedir? Burası kimindir? Kimler yapmıştır? Nasıl olmuştur? Kimler gelmiştir? Kimler gitmiştir? Hangi dönemlere şahitlik yapmıştır? Onlara baktım. Elime geçen sonuçları bildiğim kadarına sizlere anlattım. Hadi şimdi diğer tarafları gezelim. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Sanırsam burası orijinal girişi galiba burada, çünkü o döneme, o tarihe ait merdiven ve basamaklar var ama üzerine tabi burada belediyenin ya da Kültür Bakanlığı'nın yaptırdığı bir demirden merdiven var. Sizlere de dediğim gibi biz şu merdiven ve şu yol aracılığıyla buraya ulaşım imkanı sağladık. Ta aracımız falan çok aşağıda çünkü. Buradan bakarsanız şunun altında bir merdiven tarzı, basamak tarzı, sanki bir yol tarzı bir şeyler var. Görüyorsunuz. Yani antik bir şehir. Şöyle burada bir dikili taş var. Burada galiba burç veya sur diyeceğim taşlar var. Tabii kale bu tarafa doğru gidiyor. Biz şuradan geldik zaten. Şöyle ilk önce bu tarafa doğru bir gidelim. Çok yoruldum arkadaşlar. Burası çok dik bir rampa merdiven olduğu için elim titreyebilir. Kusura bakmayın. Burada böyle bir oda gibi bir yer var. Yıkılmış tabi. Görüyorsunuz. Burada daha değişik bir yer var. Şuraya gelelim. Şöyle. Ben de bilmiyorum burayı. Sizlerle beraber ben de ilk defa geldim. Şurada bir acayip bir şekil var taşta. Tuvalet desem değil. Olabilir mi? Çünkü orası bitim yeri. Bitiş noktası. Belki o dönemin insanları, burada yaşayanlar tuvalet ihtiyacını o şekilde gideriyordu. Bilmiyoruz. Burada böyle serili bir taş var. Görüyorsunuz sizler de. Bu taşların üzerinde Devam edelim. Şu tarafa doğru. Şuradan teli falan sökmüşler ama bu tarafa birileri geçmiş. Bir geçiş olmuş. Ayağımızın altına dikkat et, kayalar oynamasın. Maalesef buradan da manzara böyle. Bu konuma, bu bölgeye hakim bir kaleymiş. Gözde gözüken. Bu gördüğünüzde çıtlık. Çetene diyorlar ya, çıtlık. Onun ağacı. Aşıladığın zaman Antep fıstığı oluyor. Buradan da onu söylemiş olayım. Şimdi devam edelim. Şu tarafa doğru. Burada ne var? Burada da sanki bir yerleşim yeriymiş havası var. Görüyoruz. Ama burası bitim noktası kalenin. Bildiğim kadar. Buradan o tarafa geçiş yok. Normalde insanlar buraları, yani yeni insanlar açmış. Buradan o tarafa geçmişler. Şurada bir kayada bir oyuk var, delik var. Oraya doğru bir gidelim. Şuradan şöyle. Burada bir şey daha var. Mezar mı desem, oda mı desem gömülmüş. Tam olarak bilemeyeceğim. Görüyorsunuz sizler de. Ya büyük ihtimal öyledir. Kaya mezar gibi bir şey. Ya da buranın bir hani evlerimizde nasıl odalar olur. Ya da öyle bir şeydi. Şimdi şu tarafa devam edelim. Önce buradan başladık. Şöyle gelelim. O esas yerleşim yeri burasıymış dostlar. Bakın burada çok değişik yerler var. Odalar mı desem artık. Kalenin zindanları mı desem. Sizler de görüyorsunuz. Hatta şu taraftan dolanayım da. Şu öbür taraftan dolanak. Buralardan geçiş yok. Şöyle devam edelim tekrar. Aynı geldiğimiz yol üzerinden geri dönelim. O tarafa doğru dolanalım. Şöyle. Güneş de arkamızdan vuruyor.
Hem şöyle devam edelim. Bakın, az önce o üst taraftan gördüğümüz yer burası. Şöyle galiba buralar odaları ya da zindanları, herhangi bir pek fazla bilgim yok ama burası böyle bir yer. Sizlerin de gördüğü gibi. Böyle yavaştan göstermeye çalışıyorum ama şu tarafa doğru devam edelim. Şurada ayrı bir yerleşim yeri var gibi. Bu tarafa daha devam ediyor galiba ama bu da şu tepeden bakmıştık bu tarafa. Aşağısı böyleydi. Ya Allah, şöyle bir çıkalım şuraya. Burada ayrı bir oda daha var dostlar. Sizler de görüyorsunuz, burası ayrı bir oda. Tabi zamanla buralar hep harap olmuş, yıkılmış. Üstünden binlerce yıl geçmiş dostlar. İlla ki bu kadar kaldığına şükretmek de lazım. Şöyle tepeden hakim olan noktaları görüyoruz kalenin. Şuradan şuralarda hep böyle bir oda gibi yerler var. Burası kale olduğu kadar aynı zamanda bir yerleşim yeriymiş arkadaşlar. Yani hem kale hem sanırsam şu geldiğimiz yerden geri inelim. Şurada aşağılara doğru gidiyor ama pek fazla bir şey gözükmüyor. Yok bir şey oralarda. Şimdi öbür tarafa gidelim. Evet dostlar. Az dinlenme amaçlı şu kayanın kenarına oturdum. Bakın burada kayada bir deniz kabuğu fosili var.
Evet kıymetli dostlar. Hani diyordu ya Doğu cephesinde Pers kralının mezarı var diye. Burada bir yerde sanırsam ya da şu kayaların olduğu noktalar. Bakın şurada bir dikey kaya var. Şurada hatta kayalarda şekiller var. Hatta şurada bir çukur gibi bir yer vardı. Sanırsam orası da mezarıydı. Şurada işte kayalarda görüyorsunuz böyle şekiller var. Şöyle devam edelim kaldığımız yerden. Şuradaki kayada da görüyorsunuz. Hani az önce de bahsetmiştim size. Burada bir fosil var. Deniz kabuğu fosili. Kayada. Şöyle devam edelim bu tarafa doğru. Öbür tarafa hep baktık. Buradan sonra burada ne varmış? Şöyle bakalım. Burada bir sur gibi, ne bileyim oda gibi. Bu taraf batı kısmı. Sanmıyorum bir şey olacağını. Artık ne, buralar hep karıştırmışlar. Ayak izi, çukur gibi şeyler var burada dostlar. Yani burası buraya kadar devam etti. Şöyle devam edelim. Doğu cephesine doğru. Şöyle bakalım. Burada tekrar bir oda tarzı bir şey var. Tabii Osmanlı döneminde buranın adı Beydili Kalesi olarak adlandırılmış. Bu tepeye hakim bir kale. Civar yollara hakim bir kale. Şöyle devam edelim. Aslında böyle yerler hep kale deyip geçiyoruz ya. Hepsi birer antik şehir kıymetli dostlar. Buralarda kazı çalışmaları olmuş belli. Arkeologlar buralarda kazılar yapmışlar. Burada tel örgünün sonuna geliyoruz. Şurada böyle bir yer daha var. Şöyle bakalım. Görüntü bu kadar arkadaşlar burada. Kalenin son günümüzdeki hali bu şekilde.
Yani günümüzdeki durumu kalenin bu. Sizler de görüyorsunuz. Şöyle bu tarafa doğru, telin sonuna doğru gelelim. Burada neler var bir bakalım. Evet, sanırsam burası da son kısmı. Böyle bir manzaraya sahip burası dostlar. Görüyorsunuz. Şöyle buradan devam edelim. Burayı gezen insanlar geliyor buraya doğru. Şurada bir şey var. Evet. 750 metre dediğine göre biz 750 metre gezmedik daha. Uzunlukta büyük ihtimal bunun devamı şu öbür tarafa gidiyor demiştim ya. Galiba orası. Şöyle bu yol üzerinden tekrar devam edelim. Günümüzdeki şekli budur dostlar. Evet, kalenin günümüzdeki şekli bu şekilde dostlar. Görüyoruz. Evet, yavaş yavaş bu tarafa gidelim bir. Tekrar geldiğimiz noktaya, tahminimce bu anlatılan nokta 750 metre uzunluğunda demişlerdi ya. Galiba bu tarafa doğru uzuyor. 150 metre ene sahip deniyordu. Burada şu noktaya kadar geldik. Oradan ileri gitmedik. Evet, şurayı da şöyle kısa bir şekilde sizlere görüntüleyeyim. Evet, burası da böyle. Devam edelim. Buradan ileri gitmeyelim dostlar. Çünkü ileride pek bir şey gözükmüyor. Sizler ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama burada küçük bir harabe olmuş burası. Burası da son noktası.
Evet kıymetli dostlar. Bu kalede gezeceğimiz yer bu kadardı. Şöyle daha benim görmediğim yer varsa, sizlerin gözünüze çarpan farklı noktalar varsa yorumlarda belirtin. Ben bu kadar <laughs> gezebildim. Farklı bir şey yok, hep aynı yer. Çünkü günümüzde pek fazla bir şey kalmamış buranın. Günümüzde pek fazla bir şey kalmadığı için sanırsam bu gördüğümüz nokta Pers Kralı'nın mezar yeri. Hani başta anlatmıştık ya. Şöyle görüyorsunuz. Galiba burası o dönemde mezarın olduğu nokta. Şurası da, tekrar gelelim. Bir oyuk var burada. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakın şurada ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama büyük ihtimal mezarı burasıydı. Yani bence mezarı burası. Şöyle devam edelim. İşte bura, tekrar tekrar gelmeyelim. Aynı yer. Yavaştan çıkışa doğru ilerleyelim şöyle. Evet dostlar. Başladığımız noktaya geri geldik. Yolu görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle geçeyim. Buraya gelirseniz mutlaka yanınızda su getirin. Ben elimdeki su şişesini aşağı düşürdüm. Elimden kaydı kazara. Bakın. Ta çok gideceğiz. Görüyor musunuz? Çok gideceğiz aşağı doğru. Evet kıymetli dostlar. Burası da böyle. Bu kadardı.
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz bir yorum, bir like yapmayı unutmayın. Unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Bana ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenerek, yorumlar yaparak destek olabilirsiniz. Ücretsiz destektir bu arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Herkesi yerin ve göğün, kainatın yaratıcısı Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.